Herkese merhaba öncelikle. Ee, tabii oyuna geçmeden önce iki takımın da alt tarafta olması oyunun zorluk derecesini yükselteceğini tahmin ediyordum oyundan önce. Zor bir deplasmandı. İçeride Alanya galibiyetinden sonra daha da önem arz etti bu deplasman. Tabii Erzurumspor kadrosu çok derin. Özellikle ikinci ve üçüncü bölgede çok ciddi bir derinlikleri var. Oyuna çok iyi müdahale edebilecek benchleri güçlü. Bizde ise biraz kadro derinliğimiz anlamında problemlerimiz var. Oyunun başından sonuna kadar böyle gideceğini hesap ediyordum. Tabii iki sıfır ikinci yarı çok baskı yedik. iki birden sonra da baskı yedik ama e, orada iki tane kontratak vardı. Hugo'yla Sagal. Orada golleri, golü atsaydık belki de maç bitmiş olacaktı. Buna rağmen böyle zorlu bir deplasmandan bu kadar kısa e, zaman içinde organize olup e, böyle iki maçtan altı puan alan oyuncularımı tebrik ediyorum. İnşallah da Denizlispor camiası ve Denizlispor için sonu iyi olur.
Sorunuz var mı arkadaşlar?
Rica ederim. Sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi akşamlar.